Bir 2B arazisine, yani tarla vasfındaki bir yere turizm yatırımı yapmak istiyorsak öncelikle buranın imar uygulama planında, yani imar değişikliğinde bir mücadelenin içerisine girip bunu sağlamamız gerekiyor. Dolayısıyla bir şehir plancısı veya harita mühendisi bulunacak ve buranın imara açılması noktasında çalışmalar yapılacak. Bu işlem yapıldıktan sonra ancak rahatlıkla beton dökebilir, betonarme proje götürebilir. Yani Kırsal Kalkınma olsun, Turizm Bakanlığı olsun, turizm işletme belgesi olsun veya belediyeden olsun bir turizm yatırımı ruhsatı alabilirsiniz. Fakat yerinizin imarı yok ise, 2B arazi tarla vasfında ise yapabilecekleriniz sadece tarla vasfındaki nitelikli işletmelerin alabileceği ruhsatlarla sınırlı. Bu da kamping, günübirlik tesis, kamp merkezi, karavan park gibi diye değişmekte. Yani bir turizm yatırımını ele alırken öncelikle imarlı mı imarsız mı diye ikiye ayırmamız gerekiyor.